Dakikası dakikasına dersleri takip eden Yeşim okulda olmasına hayli ilginç doğrusu.
Senin peşinde de kamera gibi sürekli annenle teyzen olsaydı bakkala gidemezdin abi.
Dinlenmeye ihtiyacı var belki de.
Siz haberleşmediniz mi? Hah, Yeşim'in ekürüsü bilir. Ne haber Mine? Yeşim'den haberin var mı?
Günaydın, iyiyim. Bugün gelmeyecek. Morali çok bozukmuş. Düşünecekmiş. Zavallı kız. Okul iyice ona işkence oldu. Bir de dünkü bazı olaylar moralini bozmuş tabii.
Sen ne yazıyorsun abi bir saattir?
Senaryo.
Arkadaşımız bugün yarın yönetmen olmaya karar verdi de her fırsatı değerlendiriyor.
Oldu. Bizim bölüm de işletmeydi sanki. Sınavdan sınava gelirsin. Manyak mısın abi sen?
Abi ikisini bir arada götüremezsem okulu bırakacağım. Zaten gitmez abi. Benim işim bu olmalı. Ha bak bu arada aldığımız kitabın 1/3'ünü bitirdim oğlum.
İyi. Halt yedin.
Bu kadar senelik emeğini yönetmenlik hayalleriyle sileceksin yani.
Ne oluyor ya?
Burada olacağını tahmin etmiştim. Seni ne zaman hiçbir yerde bulamasam hep burada olursun. Bu sefer fazla dolaşmadım. Seni kantinde göremeyince direkt buraya geldim. Eğer git diyeceksen baştan söyleyeyim. Beni dinlemeden gitmeyeceğim.
Hala ne istiyorsun benden?
Ne istediğimi biliyorsun. Seni, eski Melisa'mı geri istiyorum.
Öyle biri yok Zeki. Sana yıllarca rol yaptım. Hiçbir zaman gerçekten mutlu olmadım. Artık kendimi kandırmayacağım.
Şimdi kandırmıyor musun kendini? Bensiz de mutlu değilsin. Beni hala seviyorsun. Ben de seni.
Belki. Ama şimdi en azından bir gün seni unutma ihtimalim var. Ama sana dönersem hayatımda hep acı olacak.
Bunun yanında en büyük mutlulukları da yine benimle yaşayacaksın. Sevmediğin biriyle hiçbir zaman mutlu olamazsın.
Bilmiyorum. Kafamı karıştırma.
Sen bir sanatçısın artık Derya'cığım.
Selçuk, sen uzun zamandan beri çalıyor musun?
Çalıyorum, öyle çaldırıyorlar işte. La ne olacak işte.
Ne oldu abi bu kıza? Yine yok ortalıklarda.
Evden çıkmaz oldu.
Evet, ben de anlamadım. Bası biraz kısalım hocam.
Sen daha iyi bilirsin Yeşim'in neden gelmediğini.
<laughs> Arkadaşlar size bir açıklama yapmam gerekiyor. Bizim albümü yapmamız için gerekli olan paranın kaynağı annem ve babam olduğundan çalışmalarımıza onlar da katılacaklar. Yani yapımcılarımız onlardır.
İnanamıyorum ya. Hani müziğimize hiç kimse karışmayacaktı. Çoğalarak artıyorlar. Neyse, pek de öyle bir tipe benzemiyor Birol amca.
Babam eski hippilerdendir, merak etme.
Hazır mıyız abi?
Süremi tükeniyor yoksa tükenen sen misin? Her geçen zaman dilimleri
Unuttun mu hayatım? Gençliğimizde her hafta dansa giderdik.
Her seferinde biraz daha daraldığını hissettiğin zaman hesapları.
Fazla oldu artık yani.
E Tolga'nın davranışına ne diyorsun? Onun hiç suçu yok mu yani? Hayır olur mu canım, Allah Allah.
Oluşmuş bir demetle her gün başı o gün çalacağından, her gün sonu yarın çalacağından emin elinde umutlarından oluşmuş bir demetle.
Mehmet, Mehmet, Mehmet. Beni hayal kırıklığına uğrattın. Senin işine saygın bu mu? Ben ekibimi revizyon edip sizin için hazırlayacağım. Siz bensiz çalışmaya başlayın. <laughs> Ben üretken, çalışkan grup diye buna derim Daral. Bu gençlere iyi bak işte. Bu özveri bizi başarıya götürecek.
Bu işi iyi biliyor.
<laughs> Bizi beklemeyip çalışmaya başlamışlar. Helal olsun be. <laughs> Bravo Mehmet, bravo.
Bırak. Yalaka.
Gözlerim yaşarıyor.
Kim bu soytarı Mehmet? Ne hakla çocukların çalışmasının ortasına giriyor?
Şey anne, yapımcı, beraber çalışıyoruz. Yani çalışıyorduk. Çalışıyoruz aslında ama aslında şöyle oldu. Ne oldu?
Ya.
Ne oldu? Söylesene oğlum, ne oldu?
Bu Allah'ın kurusu bana degajemi açtırttı. Utla kanunla müziğimizi katletti.
Yok bir şey.
İşte bu oldu.
Bu kız agresif diyorum da inanmıyorsunuz.
Yok Değil agresif.
Bırak ya.
Into the area. Now, any rushing fluids? No. Are you woozy? No. How many stripes do I have?
I'm fine.
Answer the stripe question.
3.
No. See, something wrong with you.
Koşmana gerek yok.
I have 1, 2, 3.
Zeki arıyor.
That's all I have?
Hayır, telefonlarına çıkmıyorum demiştin ya.
Oh, you're okay. How's the lucky fin?
Lucky.
Let's see.
Alo.
Now, you sure you want to go to school this year? Because there's no problem if you don't. You can wait 5 or 6 years.
Come on, Dad. It's time for school.
Forgot to brush.
Oh.
Do you want this anemone to sting you?
Nereye? Zeki'yle mi buluşacaksın?
Brush.
Sana ne?
Up, you missed a spot. There. And right there. And here and here.
Oğlum, sen buradan mezun olunca veteriner olmama gibi bir ihtimalin yok. Diploma elinde. Ama abi ya, yönetmenlik şansa kalmış.
Oğuz, hakikaten yazık bu kadar emeğe.
Hı.
Geçen sene nasıl ter aktı o barajları geçerken.
Oho.
Hatırlamıyor musun? Leyla!
Ya öf. Aman zaten barajların dışında kalan derslerin hepsi duruyor alttan. Abartmayın ya, abartmayın. Yalın biçimi tercih edin.
Hı hı.
Olaylar gerçekçi olmalı.
Oğlum, çıldırtma beni. Ya doğru düzgün konuş ya da kitabı yakacağım. Verdiğimiz paraya yazık olacak.
Yakarsın, inanırım. Büyük diktatör.
Bak bak salağa bak, yine gönderme yapıyor. Chaplin'in filmi.
Oğuzcuğum, sana bir fotoğraf makinesi falan alalım.
Hmm.
Amatör olarak onunla uğraşsan olmaz mı?
Vakit kaybetmemek için sinema kulübünde bir ön hazırlık yapacağım. Aklımda bir proje vardı Jineko. Ya ilgin için çok sağ ol.
Sen bu olayı biraz daha uzatırsan benim senin için çok iyi projelerim var. Hiç merak etme.
Size sanatçı kızlarla olmayı yasaklıyorum abi. Kendinizi kaybettiniz ya. Biriniz müzik, biriniz sinema derken. Arada ben telef oluyorum ya. Allah Allah. Yeter be.
Özlem de su ürünlerinde okuyor ya.
<laughs> İklim soğutma. <laughs>
Çok güzelsin Mineciğim.
Gece gelmiş ama sabah odasından sesler duydum.
Size söyleyeceklerim var. Bütün hafta hesap yaptım. Gördüm ki burada bir aile olarak yaşamamız mümkün değil. Ben bunu karşılayamam. Bunu da burada bırakmak mümkün değil. O yüzden hep beraber Bursa'ya dönüyoruz. Bu da okumak istiyorsa seneye Bursa'da bir üniversiteye yazılır. Bir özel üniversite açılıyor seneye. Veterinerlik yok ama çok güzel bölümler var.
Baba.
Bu konuyu tartışmak için konuşmuyorum. Yarın akşamüstü dönüyoruz. Al anneni, yarın eve gidin toplanın. Aidat maydat borcu borcu ne?
Baba dedim. Biraz beni dinle. Benim yaşamım hakkında artık tek kelime bile etmeni istemiyorum. Ben okulu bırakıyorum. Ama sizinle de Bursa'ya dönmüyorum. Burada kalıp kendi hayatımı nasıl yönlendireceğime karar vereceğim. Bu arada bir iş bulup çalışacağım. Okuldaki kaydımı da bir yıl donduracağım. Artık senin paranı istemiyorum.
Senin gibi bir kızım yok benim artık, anlıyor musun?
İzzet kendine gel İzzet!
İyi.